Bugün konuğumuz iki bin on üç model Volkswagen Beetle A L C bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinin bir yenisiyle daha karşınızdayım. Volkswagen Beetle enteresan bir otomobildir. Çünkü Volkswagen Beetle bin dokuz yüz kırkların başlarında geliştirilmiş bir konsepti takip eden bir retro otomobil, nostaljik bir otomobil ya da, e, her ne deniyorsa bunlar artık. Şekil şemal olarak baktığınızda orijinal Beetle'a benziyor ama aslında gövdesinin altında beşinci nesil Golf'ün teknolojisini taşıyor. Enteresan bir otomobil olabilir. Volkswagen bu otomobille Mini'nin karşısına çıkmaya çalıştı aslında. B M W'nin Mini ile yakaladığı başarıyı yakalamaya çalıştı. İlk modern Beetle nesli, bu yanımdaki değil, New Beetle adıyla anılan bir önceki nesil vardı ama pek başarıya ulaşamadı. Golf dört altyapısına sahipti o araç ve sonrasında da Golf beş altyapısındaki bu araç tanıtıldı. Biraz daha iri bir kütleyle birlikte daha kullanışlı özellikler sağlamaya çalışıyordu bu Beetle'la Volkswagen ve tarzının da güçlü olmasının peşinden gitti aslına bakarsanız. Bu otomobillerin bazı versiyonlarında mesela büyük bir, e, saç jantı ya da saç jant kapağını andıran krom jantlar satın alabiliyordunuz ya da arkada kocaman bir spoilerle satın alabiliyordunuz. Enteresan renk seçenekleri, iç mekanda da devam eden bazı renkli özelliklerle birlikte Beetle ilgi çekmeyi seven ya da kendisine bir aksesuar satın almayı ve onunla ulaşımını da yapmayı sa-, isteyen insanlara hitap etmek üzere geliştirilmiş bir araçtı. Orijinal Beetle İkinci Dünya Savaşı öncesinde Almanya'nın ihtiyaçlarını gidermek için bizzat Adolf Hitler'in emriyle Ferdinand Porsche tarafından geliştirilmişti. Ama o arkadan motorlu bir otomobildi. Vakti zamanında hava soğutmalı motoruyla ya da sunduklarıyla birlikte gerçekten de çok değerli bir otomobildi. Ama Beetle yerini Golf'e bıraktı. Bu yanındaki Beetle neslinin iki bin on sekizden sonra üretilmemesi ve kalan, e, bazı orijinal Beetle üretimlerinin de tamamen bitirilmesiyle birlikte Beetle da tarihe karışmış oldu. Yani bin dokuz yüz kırklarda başlayan serüven ancak geçtiğimiz senelerde, geçtiğimiz bir iki senede hatta tamamen ermiş oldu. Çok uzun soluklu bir serüvendi. Bu otomobilin dönüşümü aslında bizim ilerleyen dönemde yaşayacağımız dönüşümlerden bir tanesine gösteriyor. Şu anda Volkswagen'in en değerli modeli Volkswagen Golf bildiğiniz gibi. Ama Golf de yavaş yavaş terk edilecek ve elektrikli araçlara yönelecek. Volkswagen tıpkı vakti zamanında Beetle'ın yerine Golf'ün geçtiği gibi Golf'ün yerine de I D üç gibi bir model geçecek ve böylece döngüde devam etmiş olacak. Bu videoda size aracın etrafında dolaşıp özelliklerini anlatmaya çalışmayacağım. Çünkü bu araç öyle bir araç değil. Biraz önce anlattığım gibi sadece bir aksesuar olarak görülmesi gereken bir araç. Yani bütün özelliklerini direksiyona geçtiğimde anlatacağım. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Yola çıkalım. Bakalım Beetle'da neler var.
Şimdi Volkswagen Beetle'ın direksiyondayız. Arkadan öne doğru hemen anlatmaya başlayayım. Bagajı bu otomobilin en avantajlı olduğu konulardan bir tanesi. Özellikle üç kapılı mini hatchback'le rekabetinde gerçekten de büyük bir avantaja sahip. üç yüz on litrelik bagaj hacmiyle birlikte geliyor. Ee, Volkswagen Beetle pek kısa bir otomobil sayılmaz. dört metre yirmi dokuz santimlik boya sahip aslında. Ama tahmin etmişsinizdir ki tasarımına feda ediyor, e, bu boyunu Volkswagen Beetle ki aks mesafesi de pek o kadar uzun değil. Birazdan arka koltuğu anlatırken onu da anlatırım.
Bagajı gerçekten de güzel. Dikdörtgen de bir bagaj. E, yüklemesi rahat olacaktır. Çünkü bagaj kapağı arka camla birlikte açılıyor. Pek yüksek yükleri yükleyemezsiniz ama üç yüz on litreyi de çok rahat bir şekilde yüklersiniz. Mini hatchback'in, mini üç kapılı mini hatchback'in mesela bagaj hacmi iki yüz yirmi litreler civarındaydı. Yani ona göre ciddi bir avantajı var. Küçük sınıf hatchback'lerden biraz daha hallice bagajı vardı vakti zamanında. Bugün de bir küçük sınıf hatchback kadar bagajı var diyebiliriz. Bagajın kullanışlı için önemli bir konuda değişiklik yapılmış. Golf beş altyapısında biraz önce söylediğim gibi bu araç Golf beşte Volkswagen Grup ürün gamı içerisinde bağımsız çok kollu arka aksa sahip olan ilk kompakt sınıf üyesiydi. Golf beşte, Golf altıda standart olarak çok kollu bağımsız arka akslar gelirdi. Beetle'da ise iki litrelik T S I motor dışında torsiyon çubuklu bir arka aks geliyor. Neden böyle bir değişikliği yaptıkları zaten çok malum. Bagajda daha geniş bir alan elde etmeye çalışmışlar. Biraz da maliyeti oynamaya çalışmışlar. Çünkü fiyat odaklı bir e, pazarlaması olacaktı sonuç itibariyle bu otomobil ne olursa olsun. Mini ile yarışması, Mini ile e, mücadele etmesinin en kolay yönlerinden bir tanesi. Onun kadar stil sahibi ama ondan daha uygun fiyatlı bir otomobil olmasının e, olmasından geçiyordu. Bu tasarruf odaklı değişimlerden bir tanesini daha anlatırsam bence e, bu konu daha netleşmiş olur. Bu otomobilin iki buçuk litrelik atmosferik beslemeli motora sahip bir versiyonu bulunuyordu Kuzey Amerika pazarı için. O versiyonda elektromekanik direksiyon yerine hidrolik direksiyon kullanıyordu. Yani eski tip bir hidrolik direksiyon. E, hıza göre sertliğini değiştiremeyen, muhtemelen park manevralarında çok sert, otobanda e, beklenenden biraz daha yumuşak bir direksiyon sistemiyle birlikte geliyordur muhtemelen diyorum. Çünkü kullanmadım tabii o versiyonu. E, böyle değişiklikler yapılıyordu. Maliyet odaklı bazı değişiklikler yapılıyordu. Bu torsiyon çubuğu seçimiyle birlikte de bagajda üç yüz on litrelik hacim elde edilebilmiş. Arka koltuklar. O konuya hiç girmesek aslına bakarsanız daha iyi. iki metre elli dört santimlik aks mesafesi var. Pek kısa sayılmaz aslında. Ee, ama günümüzde küçük sınıf ortalamasında yine küçük hatchbackler ortalamasında yine bu aks mesafesi, küçük hatchbacklerin sunduğu arka koltuk diz mesafesi, baş mesafesi bu otomobilin yanında gayet bonkör, gayet cömert kalır. Ee, şöyle söyleyeyim size, şu anda güncel küçük sınıfta bu konuda en e, zayıf olanlar Peugeot iki yüz sekiz ve Opel Corsa'dır. Onların arka koltukları Beetle'ın arka koltuklarına göre gayet iyiler. Ben mesela tam oturuyorum bir yetmiş beş boyumla, koltuk bana göre ayarlıyken tam cuk oturuyorum oraya. Dizlerim hafiften ön koltuğa değiyor, başım hafiften tavana değiyor. Benden bir santim daha uzun boylu birisinin rahat etmesi pek mümkün olmayacaktır. Arka koltukta baş mesafesi özellikle çok sıkıntılı çünkü bu kadar erken eğim kazanan bir tavanla birlikte tabii arkada baş mesafesinden bahsetmek bile mucizevi olur, abartılı olur biraz. Burada da aynen onu yaşıyorsunuz. Ön koltuklar hafızalı, yani e, koltukların Sırtlıklarını yatırıyorsunuz. Kızaklar üzerinde koltuklar öne doğru kayıyor ve sonra geriye e, kapattığınızda ya da normal konumuna getirdiğinizde bıraktığınız konumda sürücünün koltuğu mesela sürüş pozisyonunda tekrar sürüş pozisyonuna tekrar gelebiliyor. Böyle güzel özellikleri var. En azından arkaya birisi inip indiğinde tekrar koltuğunuzu ayarlamak zorunda kalmayacaksınız ama arka koltukları çocuklar için düşünmek, kısa boylu yetişkinler için düşünmek, e, pek öyle dört kişiyle uzun seyahatlere çıkacakmış gibi düşünmemek belki de en iyisi olabilir ya da çok samimi arkadaşlarınızla belki çok fazla e, laf dinlemeden <laughs> seyahat edebilirsiniz. O kısmını size bırakıyorum. Arkada bir tane bardaklık, bir tane de on iki voltluk soket var mesela. Orada oturan birisi e, yararlanabilir. Ya da daha iyisi oraya bir soğutucu koysanız soğutucuyu on iki voltluk sokete bağlayabilirsiniz. Kokpite geçtiğimizde nostaljik öğelerin, nostaljik öğelerden kastım aslına bakarsanız şu e, renkli unsurlar, farklı gövde renklerine farklı renkli unsurlar alabiliyordunuz. Mesela kırmızıya kırmızı alabiliyordunuz, canlı bir kırmızıyla alabiliyordunuz vakti zamanında. Burada da gövde rengiyle eşleşmiş güzel lakeler var burada. Bu nostaljik unsurlar e, malumunuz eskiden bin dokuz yüz kırklarda, ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde hatta e, otomobillerde bu kadar çok plastik kullanılmazdı. Ön göğüsler metallerden üretilirdi ve doğal olarak araçta aynı renkte olurdu bunlar da. E, o zamanlara gönderme yapan bir unsur. Bu unsurun içine Golf beşin, Golf altının e, bazı parçaları serpiştirilmiş. Bazı parçaları değil, kokpit unsurları e, yerleştirilmiş. Daha doğrusu onların kokpitine bu unsurlar, bu parlak renkli unsurlar, canlı renkli unsurlar eklenmiş diyebiliriz. O zamanlardan kalma bir e, dokunmatik ekran. Daha önce Tiguan'da da göstermiştim size böyle bir dokunmatik ekranı. E, Tiguan'da da kullanılıyordu yani böyle bir dokunmatik ekran. Golf'te de kullanılıyordu. Tabii üst donanımlarda daha çok bunlar karşımıza çıkıyordu. Bugünkülerle tabii ki kıyaslanmaz ama e, size o zamanlar beklediklerinizi veriyordu. Mini'lerde mesela yine kıyaslamak gerekirse küçük likit kristal ekranlarla yetinmeniz gerekiyordu. Böyle ekranlar bulmanız pek olası değildi o zamanlarda. E, analog göstergeler, diğer Volkswagen Grup modellerinden farklı, kendine özgü analog göstergeler. Orada da biraz nostalji yakalanmaya çalışılmış. Kocaman bir e, hız göstergesi ve yanında da bekleyeceğinizden daha küçük bir devir göstergesi ve bekleyeceğinizden daha büyük bir yakıt depo göstergesi yer alıyor. E, ikisi sonuçta simetri oluştursun diye karşılıklı konmuşlar oraya. Depo göstergesi devasa olmuş. Devir göstergesi de küçük kalmış. Ve yine enteresan bir sunum. Yukarıda üç tane ayrı gösterge. Bir tanesi yağ hararetini gösteriyor. Bir tanesi bir zamanlayıcı. Yani tur zamanı tutabiliyorsunuz mesela buradan. Ve bir tanesi de turbo basıncını gösteriyor anlık olarak. E, bunlarla da biraz daha sportif etkiler e, oluşturulmaya çalışmış. Sürüşte anlatacağım onu çünkü bu aracın bir şekilde sürüş keyfine de hizmet etmesi gerekiyordu. Saklama alanlarına geçecek olursak Günümüzden biraz daha farklı. Mesela kapı iç cebi sadece bir lastikli kayışla oluşturulmuş. Gerçekten bir kapı iç cebi yok otomobilin. Buradan sonraki kısımlarsa normal bir Volkswagen grup aracı aslında. Vites kolunun önünde güzel bir saklama alanı var. A U X e, girişi var burada. Yani üç buçukluk bir jackla mesela telefonunuzu bağlayabilirsiniz. Eski telefonlar en azından e, böyle yapılabiliyordu eski telefonlara. Artık pek mümkün olmuyor. Vites kolunun arkasında iki tane güzel bardaklık bulunuyor ve kol dayağının altında küçük bir göz bulunuyor. Hatta iki tane de torpido gözü bulunuyor. Küçük bir yer burası ama olsun. Birkaç tane eşyanız da alacaktır. Saklama alanlarına da baktığınızda yani güzel bir kokpit denilebilir. Sürüşe geçelim peki. Orada neler var neler yok. İçinde bulunduğumuz araçta bir nokta dört T S I motor yer alıyor. Ee, bunun alternatifi bir nokta iki litre T S I motor ve bir nokta altı litre T D I motordu. yedi vitesli çift kavramalı şanzımanla sunuluyordu bu motorların tamamı. Ee, bildiğimiz bugün kullanılan, bugüne kadar da hala var olan, e, kuru kavramalı yedi vitesli şanzıman var. Buradaki bir nokta dört litrelik T S I ile daha önceki üretimlerde altı vitesli ıslak kavramalı şanzıman kullanılıyordu. Ama emisyon yavaş yavaş, e, emisyon sıkıştırmaları yavaş yavaş ciddiye bindiği için burada kuru kavramalı şanzımana geçilmiş. Buradaki motor çift kavramalı bir motor. Alt devirlerde supercharger'la besleniyor. Üst devirlerde ise turbo ile besleniyor. Daha doğrusu alt devirlerde supercharger ve turbo ile besleniyor. Üst devirlerde ise sadece turbo ile besleniyor. Bu motorlarla ilgili bazı ciddi sorunlar yaşandı vakti zamanında. Ee, sandık motor değişimine kadar giden sorunlar yaşandı. Aslına bakarsanız kol kırmalar olsun, e, işemeler olsun, enjektörlerde bazı sorunlar olsun. Bunlar yaşandı. Bu otomobil kırk bin kilometrede bir örnek. E, servis kayıtlarına bakmanız lazım böyle bir otomobil satın almak istiyorsanız. Bu motorla ilgili düzenlemeler yapılmış mı ya da düzenlemelerden sonra mı üretilmiş? Çünkü ilk üretilen versiyonlarda, motorlarda bunlar yaşandı. Ondan sonra üretim içerisinde bunların çoğu giderildi. Yani Otoshops'un garantisiyle satın alacaksanız bir araç, bu araç en iyisi olabilir, belki de en iyi seçenek olabilir. Gerçekten de çok akıllıca bir hareket yapmış olursunuz o ekstra garantiyi satın alarak böyle bir aracı tercih edecekseniz. Bu motorla birlikte satın alındığında Beetle bir sleeper'a dönüşüyor. Sleeper tanımı e, muhtemelen kulağınıza yabancı gelmeyecektir. Gücünü göstermeyen otomobillere e, verilen bir isimdir bu. Yani sizi avlamak isteyenleri avlayabileceğiniz otomobillerden bir tanesi haline gö-, e, dönüşüyor Beetle bu motorla birlikte. Otomobilin kendisi şaka gibi gözüküyor ama performansı hiç de öyle değil. yüz altmış beygirlik motor gerçekten çok güçlü çekiş gücü üretiyor. Ee, otobanda olsun, şehir içerisinde olsun, D S G şanzımanla da birlikteliğini, birlikteliği bunu taçlandırıyor. Gerçekten gerçekten çok iyi çekiş gücü sunuyor. Gerçekten çok iyi performans verileri sunuyor böyle bir otomobilden. Herhalde kimsenin beklemeyeceği bir durumdur ki bu otomobilin dış görünüşünde de arka spoileri çıkartacak olursak normal Volkswagen jantları var. Beyaz bir, e, Kaplumbağa diyelim <laughs> da her neyse, enteresan görünümlü beyaz bir otomobilden bahsediyoruz. Dışa vuracak pek bir şey yok yani bu otomobilde gücünü. O sayede de e, eğer böyle şeylerden eğleniyorsanız bununla, bu otomobilde de eğlence şansınız bol bol olacaktır. Yakıt tüketimi konusunda bu kuru kavramalı şanzımanla biraz daha iyiye gitmiş tabii ki e, bu motorun yakıt tüketimi ama yine de şehir içerisinde sekiz buçuk dokuz litreler civarında yakıt tüketeceğini varsayabilirsiniz. bir nokta iki litrelik motor belki tasarruf açısından daha iyi olur. bir nokta altı litrelik motorla ilgili zaten konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Onun e, tasarruf potansiyeli çok çok daha fazla olacaktır. Sürüşün diğer bölümlerine geçecek olursak, önde MacPherson, arkada torsiyon çubuğu. Bu otomobil Mini ile mücadele etmek için geliştirildi, bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ve Mini ile B M W'nin yaptığı şey insanların sadece nostaljik görünümü değil, nostaljik sürüşü de istediklerini anlamak olmuştu. Mini'nin sürüşü gerçekten etkileyiciydi. Go-kart hissi veren bir otomobilden bahsediyoruz. Direksiyonu neredeyse siz düşündüğünüzde otomobilin yönünü değiştirebilirdi. Bu avantajıyla birlikte Mini kendisine özgü bir yer edindi. Herhalde bu söylenebilir basit bir şekilde. Volkswagen de demiş ki o zamanlar, Mini ile B M W bunu yaptıysa ben de çok basit bir şekilde e, Beetle'la bunu yapabilmeliyim ya da neden olmasın. Gerçekten de neden olmasın. Bu nedenle de bu otomobilin sürüşüne ayrı bir önem verilmiş. Normalde Golf beş altyapısına sahip araçlar erken önden kayma eğilimleriyle bilirler, bilinirler. Golf beşte de durum böyledir. Golf altıda bayağı bir düzeltilmişti bu. Burada Golf altıdan bile biraz daha iyisini bulabiliyorsunuz. Gerçekten de burnuna sadık bir otomobil. Direksiyonu oldukça iyi ayarlanmış. Direksiyon sertliği mesela Golf'ten biraz daha fazla. Direktliği yine Golf'ten biraz daha fazla. Ee, bu açıdan baktığınızda Golf'ten daha sportif sürüşe sahip bir otomobil bu. Aslına bakarsanız. Beetle'ın önemli bir şanssızlığı olarak o zamanlar Volkswagen'in e, sportiflik peşinde koşan ya da Mini'ye kayabilecek olan gençlere yönelik ikinci bir modeli daha vardı. Volkswagen Scirocco tabii ki. Gerçek bir kupe gibi görünen, gerçek bir spor otomobil gibi görünen, yine bir Golf türevi olan bir otomobilden bahsediyoruz. Maliyetler açısından da iki otomobilin öyle çok ağım şahım farklılığı da yoktu. Sonuç olarak Scirocco tabii ki çok fazla talep gördü ve Beetle da ikinci planda kaldı. Bu otomobilin yani hem bir stil objesi hem de bir e, sürüş keyfi odağı olma planı e, pek de gerçekleşmedi. Bütün Avrupa'da da neredeyse bu yönde gerçekleşti durum. Kuzey Avrupa'da da pek istenen başarılar elde edilemeyince iki bin on sekizde zaten üretimi bitmiş oldu bu otomobilin. Artık Beetle denemelerinden vazgeçti yani Volkswagen. Sonuçta bu otomobilin sürüşü konfor açısından çok fazla eksiğe sahip olmadan sürüş keyfi açısından oldukça iyi noktalara çıkabiliyordu ama bu görüntüyü herkesin kabul etmesi mümkün olmadı. Ve e, bu araçla birlikte de aslında ikinci elde de enteresan bir seçenek ortaya çıkmış oldu. Çünkü Scirocco'ların pek çoğu bugünlere pek ulaşamadı. E, pek çoğu ağır kazalar geçirdi. Ortadan ikiye bölündüler vesaireler oldular. Ve geri kalanları da ağır modifikasyonlar sonucunda Benliklerini bayağı bir yitirdiler. Orijinalliklerinden bayağı uzaklaştılar. İkinci elde bir Scirocco almaktansa sürüş keyfi peşindeyseniz mesela bir Beetle almak daha iyi olabilir. Çünkü Beetle'lar pek modifiye edilmiyor. Tahmin edersiniz ki şöyle bir otomobil alıp e, yere yaklaştırmaya çalışıp başka bir şeyler yapmak, jantını değiştirmek vesaire yapmak pek insanların aklından geçmiyordu. Ee, biraz daha orijinalliğine düşkün insanlar tarafından tercih edildi denilebilir herhalde Beetle'lar için. Bu da bu otomobilleri ikinci elde enteresan bir seçenek haline getiriyor. Biraz önce söylediğim gibi bu garantileri vesaireleri de kullanırsanız daha da ilginç bir seçenek olarak e, tercih edilebilir bir noktaya gelebilir belki de Volkswagen Beetle. Hazır trafiğe girmişken ve anlatacaklarım da neredeyse tamamen bitmişken e, sonuca bağlayacak olursak Volkswagen Beetle için evet kabul edilmesi gereken pek çok aması var. Bagajı kullanışlı ama arka koltukları yok. Kokpiti e, evet bazı farklılıkları var ama öyle veya böyle bir eski bir Golf'le neredeyse birebir aynı. Sürüşü sportif ama daha sportif görünen bir kuzeni var ya da kardeşi var. E, o belki daha çekici görünebilir bazılarına. Sonuçta bu otomobil bir kesime hitap etmek için üretildi ve o kesim bu otomobili kabul etmedi vakti zamanında. Şimdi de e, biraz önce anlattığım sebeplerden dolayı enteresan bir ikinci el tercihi olarak satışta bekliyor yeni sahibini. Sanırım bu kadar söylenebilir. E, <laughs> Beetle'la ilgili e, en objektif yorumlarım bu şekilde olacaktır. Bir stil objesi arıyorsanız, e, otoparkınızda ilginç gözükecek bir otomobil arıyorsanız belki değerlendirmeye alırsınız Volkswagen Beetle'da. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.